Merhabalar. Bugün sizlere Antoine Lavoisier hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. 16 Ağustos 1743 ila 8 Mayıs 1794 tarihleri arasında Antoine de Lavoisier, Fransız kimyacıdır. Lavoisier, Parisli zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. 25 yaşına geldiğinde özellikle kimya alanındaki çalışmaları göz önüne alınarak akademiye üye seçilir. Lavoisier, bilim dünyasında en başta yanma olayına ilişkin geliştirdiği yeni kuramıyla ün kazanır. Kimya dili mantıksal düzen ve kuramsal açıklama yönlerinden bilimsel kimliğini Lavoisier'e borçludur. Lavoisier araştırmalarına başladığında kimyada antik Yunanların maddeye ilişkin 4 element öğretisinin yanı sıra yanmaya ilişkin flogiston kuramı da geçerliydi. Bilindiği gibi bir tahta ya da bez parçası yandığında duman ve alev çıkar. Yanan nesne bir miktar kül bırakarak yok olur. Yürürlükteki kurama göre yanma, yanan nesnenin flogiston denen ama ne olduğu bilinmeyen gizemli bir madde çıkarması demekti. Bilim adamlarının çoğunlukla doyurucu bulduğu bu kurama ters düşen kimi gözlemler de yok değildi. Aslında yanma olayını açıklamadaki güçlüğün bir nedeni gazlara ilişkin bilgi eksikliğiydi. 1756'da İskoç kimyageri Joseph Black, sabit gaz dediği karbondioksidi buluncaya dek bilinen tek gaz havaydı. İngiliz kimya bilimi Joseph Priestley daha sonra deneysel olarak 10 kadar yeni gaz keşfeder. Bunlardan biri onun yetkin gaz dediği, ileride Lavoisier'in oksijen adını verdiği gazdır. Lavoisier yanma olayı ile 1770'lerin başında ilgilenmeye başlamıştı. Kapalı bir kapta fosfor yakınca gazın ağırlığının değişmediğini, oysa kabı açtığında havanın içeri girmesiyle birlikte gazın ağırlığının az da olsa arttığını saptamıştı. Oksijenin gerçek önemini ilk kavrayan bilim adamı Lavoisier'di. Belli miktarda havaya yer verilen bir kapta cıva ısıtıldığında cıvanın kırmızı cıva oksite dönüşmesiyle ağırlık kazandığı, havanın ise aynı ölçüde ağırlık yitirdiği görülür. Lavoisier üstelik bu cıvada artan ağırlık miktarı ile cıvanın ilk aşamadaki ısıtılmasından azalan hava ağırlığının da birbirine eşit olduğunu belirler. Flogiston teorisi yıkılmıştı artık. Kimyada geciken atılım sonunda gerçekleşmiş olur. 1789'da yayımlanan Kimya Üzerine Temel İnceleme adlı yapıtı kendi alanında Newton'un prensipleri sayılsa yeridir. Biri modern fiziğin, diğeri modern kimyanın temelini atmıştır. Lavoisier'i unutulmaz yapan bir özelliği de nesnelerin kimyasal değişimlerini ölçmede gösterdiği olağanüstü duyarlılıktı. Bu özelliği ona kütlenin korunumu yasası diye bilinen çok önemli bir bilimsel bir ilkeyi ortaya koyma olasılığı sağlar. 1794'te Lavoisier devrim mahkemesi önüne çağrılır. İki suçlamaya hedef olmuştur. Lavoisier 51 yaşındayken devrim adına kafası giyotinde kesilir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.